Yürüdüğüm yolları baba yorgun Hayalde yaşadığı ketik vurgun Hayır kızım ya bu şarkı değil He tamam Git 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 çatla Oturduk bak fıstakta Kıskanç pislik git patla Mermi gibim rıt atla rıt Git çatla Oturduk bak fıstakta Kıskanç pislik git patla Mermi gibim rıt atla rıt Git çatla Yapıyorum işi her gün atla. İnadım inat kızım hiç uzatma O minik beyninle bana dil uzatma Bir kaşık veririm ama benim git büyük ha çatla <gülüyor> Kendime <gülüyor> münasırım Senin için kızım bozamam hiç mı Bence poşet olmuş kapat şimdi ağzını Bu ülkede yoktu ikon bu konuda lazım İstersen ben yüksekten aşağı düşsem bile tüm süksem Sana yapabilir o an için deprem Hız önemli değil alayınız 180 Çıkardım tavşanı şapkadan Şaşırdım bendeki şartlara pompa rapim sana sıkabilir Gerek yok şatkana git, git, git çatla oturduk bak Git tahta kıskanç pislik Git patla mermi gibi Rıttata rıttata Git çatla oturduk bak Git tahta kıskanç